Parçalı etek için gerekli ölçüler.
Evet, bunun için totalde dört ölçüye ihtiyacım var. Ee, kaç parça yaptığınızın hiçbir önemi yok. Bu dört tane ölçüyü alıyor olmanız gerekiyor. Sırasıyla bel, kalça, kalça düşüklüğü ve etek boyu. Bu dört ölçü olduktan sonra rahatlıkla parçalı etek kalıbımıza çizebiliriz. Peki ben bunları nasıl alıyorum? Ee, sizler kendi üzerinizden ya da bir yakınınızdan yardım isteyebilirsiniz. Veya manken yardımında kesinlikle e, mankenden yardım alabilirsiniz.
İşte pro mankenleri bu yüzden gerekli. Evet.
Burada belin en çıkıntılı noktasında ölçümü alıyorum. Bel ölçümü şöyle. Göbek deliğine de yakın olacak. Şöyle ölçümü alıyorum. E, altmış sekiz diyorum buraya. Sonra kalça ölçümü alıyorum.
Hı hı.
İsterseniz buraları kurdele bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha rahat bir şekilde takibini yapabilirsiniz. Buradan kalça ölçümü alıyorum. Kalça ölçüm doksan dört santim. Daha sonra belle kalça arasındaki mesafedir kalça düşüklüğü.
Kalça düşüklüğü dediğimiz yer belle kalça arasındaki.
Belle kalça arasındaki mesafe burası da yirmi bir santim. Daha sonra etek boyu tamamen kişinin tercihine kalmış. Biz seksen altı kullanacağız ama siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.